Yağmurlu bir Tiflis sabahı. Sabah saat altı buçukta burada indim. Kendime bir hostel buldum. Ne, e, şimdi oraya gidiyorum. Şöyle bir genel görüntü, yaklaşık yirmi dakikada yürüyorum ve e, harita beni e, şu yolda yönlendiriyor. Bakalım bulabilecek miyim? Yani daha bir saat on dakika bir, e, e, yanlış bilmiyorsam bir e, yürüyüş mesafem var. Bayağı bir yorgunum. Türkiye'de geldim. Batum'da ka-, konaklama yerinde kalmadım. E, Tiflis'e geldim. Buradan başlayıp gitmek istedim. Dolayısıyla e, iki günden fazladır ki yatak yüzü görmedim. Bu da Tiflis'te başka bir görüntü. Ben az önce e, yirmi dakikadır yürüyorum. Daha bir saat on dakika yolum var demiştim. Ama dönüp haritaya baktığımda e, bir hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü ben yaklaşık dört dakika sadece doğru yolda yürümüşüm. Onun dışında yanlış yollara girdiğim için daha halen bir saat yirmi altı dakika bir yolum var. Evet arkadaşlar, bu görüntü, şu görmüş olduğunuz nehir, e, Kura Nehri ve e, Tiflis şehrini ikiye bölüyor. Şehre inanılmaz bir güzellik katmış. Şimdi burada başka bir görüntü göstereceğim. Bize hep köprülere çıkıp intihar olayı oluyor ya. Burada da böyle bir görüntü var. İşte gördüğünüz gibi bu fotoğraf çekiyor. Kimi? Bu vatandaş atlayacak. O da eyvah tutun atlamasın diye şey yapıyor. Ve ben koşup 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 ooo hayır atlama diye kolunu tuttum ve çekiyorum ama gelmiyor. Yağmurlu bir günde Tiflis sokaklarında hostelimi bulmaya gidiyorum.
Yağmurlu bir Tiflis günü. Sokakları arşınlayıp duruyorum. Daha benim ee, gidip gece konaklayacağım hostele daha bir saatlik bir yolum var. Tabana kuvvet bakalım. Arabaya binemiyorum çünkü e, tarif edemiyorum. Burada Gürcistan'da en büyük sıkıntı neredeyse hiç kimsenin İngilizce bilmemesi. Çok az bilen çıkıyor. O da e, şive şeklindeki konuşması, onu anlamak neredeyse imkansız. O yüzden toplu taşımaya veya taksiye binemiyorum.